Bayram mateme dönmesin, yollar kan olmasın. Herkesin trafik kurallarına uyması şart. Uymayanınsa kaçışı yok.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Havacılık Şube ekipleri Kurban Bayramı mateme dönmesin diye bayram süresince havadan denetimlerini sürdürecek. Şimdi biz de o denetimlerden birine katılıyoruz.
Kurban Bayramı öncesi denetimler başladı. İstanbul'daki tüm yollar mercek altına alındı. Hatalı sürücülerse metrelerce yüksekten tespit edildi.
Mahmut Bey gişeleri, Çamlıca gişeleri gibi İstanbul'a Anadolu yakası ve Avrupa yakasından tüm giriş çıkışlar bu denetim altında. Bunun yanı sıra İstanbul içindeki kritik noktalarda denetim merkezlerinden biri. Şu anda da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün üzerinden geçiyoruz. İşte bu noktada da olumsuz bir durum yaşanmasın diye havacılık ekipleri yoğun bir şekilde denetimlerini sürdürüyor.
İstanbul'a giriş çıkışta 5 tane uygulama noktamız var. Bu uygulama noktalarında da sürekli denetimlerimiz devam edecek.
Hız ihlali yapanlar, emniyet kemeri takmayanlar ya da makas atarak sürüş yapanlar dikkat. Polisin gözü üstünüzde.
Ekipler tüm araçları tek tek inceliyor. Hatalı sürücülerse işte bu ekranlardan açık bir şekilde gözüküyor. Havadaki ekipler hatalı sürücüleri karadaki ekiplere bildiriyor. O hatalı sürücüler durdurularak karadaki ekipler tarafından cezai işlem uygulanıyor.
Bayram tatilinde milyonlarca kişi yollarda olacak. Yolun sonu bayram olsun diye denetimler 7/24 sürecek.
Ekipler denetimler esnasında yolda kaza yapıldığını belirledi. İşte o kazayı da havadaki ekipler karadaki ekiplere bildirdi. Karadaki ekipler o kaza noktasına intikal edecek ve yolda herhangi bir olumsuzluk yaşanmasın diye gerekli önlemleri alacak. Ekipler trafik denetimlerini tamamladı. Denetimler süresince hatalı sürücülere deyim yerindeyse göz açtırılmadı. Kurban Bayramı süresince de bu denetimler devam edecek.
Tüm sürücülerimizden trafik kurallarına harfiyen uymalarını bekliyoruz. Hızlarını düşürsünler, yolun sonu bayram olsun diyoruz.